İnsanoğlu bir tercih yapmak mecburiyetindedir sevgili okur. Gerçek sevgilisini mi arıyor yoksa fani ve geçici sevgilisini mi? Evet, işin başı budur. Arada öyle az bir fark yok. Tam bir uçurum var. Düşününüz ki gerçek sevgilimiz biz farkında olsak da olmasak da bizi seviyor. Her gün nimet üstüne nimet, hayat üstüne hayat hediyelerine boğuyor bizi. Bir defacık olsun vefasızlığı görülmüş mü? Hayır. Kötü günümüzde terk etmiş mi? Asla. Hayatta da, ölümde de yanımızda O. Dahası, bizim onu sevdiğimizden çok daha fazla bizi seviyor. Şimdi sorarım size, biz onu unutalım ya da unutmayalım, o bizi unutuyor mu? Elbette ki hayır. Gün içinde defalarca kalbimizi yokluyor, iç dünyamıza nazar ediyor. Bizi bizden iyi tanıyor, bizden iyi seviyor. Bize şah damarımızdan daha yakın değil midir? Yunus Emre bu kavuşmayı cennetten çok istemiyor mu? Mevlana bu vuslata şebi arus demiyor mu? Ve yine düşününüz, gerçek sevgilimiz hiçbir zaman bize uzak olmadı, olmayacak da. Hiç aldatmadı, aldatmayacak. Hiç yalnız bırakmadı, bırakmayacak. Hiç terk etmedi, etmeyecek. Hiç vefasızlık yapmadı, yapmayacak. Kalbimizi reddetmedi, etmeyecek. Kusurumuzla, eksiğimizle ona yöneldiğimizde geri çevirmedi, çevirmeyecek. Kapısından kovmadı, kovmayacak. Ellerimizi boş göndermedi, göndermeyecek. Baksanıza sevgili okur, vefasızlık, sevgisizlik, kabalık, küstahlık, nezaketsizlik, kusur, hepsi bizde. Sonsuz vefa, sonsuz sevgi, sonsuz iyilik. Hepsi onda. Defalarca affediyor bizi. Biz bir adım atsak, o bize koşarak geliyor. Peygamber Efendimiz ASM buyuruyor ki, biz onun için bir damla gözyaşı döksek, artık gam, keder, hızın yüzü göstermiyor bize. Biz ondan azıcık korksak, bütün korktuklarımızdan emin kılıyor. Biz onu istesek, bütün endişelerimizi gideriyor. Biz kırık dökük ona yönelsek, geleceğimizin bütün meraklarını ümide çeviriyor. Biz yarım yamalak onu sevsek, geleceğimizi saadet çiçekleriyle donatıyor. Ve düşünün, o dünümüze hakim, bugünümüze hakim, yarınımıza hakim. Ne istersek verecek kudrette, ne dilersek reddetmeyecek. Lütuf onun, ikram onun, ihsan onun, merhamet onun. Bizim aşık olduğumuz bütün sevgililer bile onun hediyesi.
Çiçekler onun ikramı, mutluluklar onun ihsanı, sevgiler onun lütfu, sevgililer onun hediyesi. Ama insanoğlu ne yazık ki nankör, şükürsüz, teşekkürsüz, kıymet bilmez. Halbuki gerçek sevgiliyi buluverse insan asla üzülmez, keder görmez, efkarlanmaz. Kainatın aşk ritmine ayak uydurur, gerçek saadeti ve sonsuz mutluluğu yakalar. Şimdi sorarım size, kimdir o gerçek sevgili? Allah'tan başka kim olabilir? Üstad Bediüzzaman'ın dediği gibi her bir isminde binler ihsan defineleri bulunan, bütün sevdiklerimizi mutlu eden, binler iyiliklerin kaynağı olan Allah sonsuz aşka layık değil midir? Bütün kainat onun muhabbetiyle mest olmuş. O halde sevgimizi fani mahlukata değil Allah'a vermeliyiz. Çünkü mahlukat fanidir. Onlarda gördüğümüz güzellikler onun isimlerinin birer yansımasıdır. Bakın sadece Rahman ismine. Cennet bir cilvesi, ebedi saadet bir pırıltısı. Dünyadaki bütün nimetler yalnızca bir damlası. Bizi ve sevdiklerimizi yok olmaktan kurtaran, hayat üstüne hayat veren, mutluluk üstüne mutluluk bahşeden Rahman ve Rahim isimleri elbette en çok sevilmeye layık değil midir? O halde ne yapmalı? Allah'ın dışındaki sevgilileri ancak Allah için sevmeli. Allah için olmayan sevgileri ise hemen terk etmeli. Ve şunu asla unutmayın sevgili okur. Gerçek sevgili bize hiç de uzak değildir. Peki onu ne kadar arıyoruz? Bugün bilmem ama yarın. Yarın da hep onu arayacağız. Yalnız onu.